Her karenin bir başyapıt olduğu büyüleyici bir görsel dünya. İnce ince işlenen, metodik bir şekilde doruğa ulaştırılan bütünleşik bir anlatı yapısı. Çok iyi kurgulanmış canlı karakterler ve doğal etkili diyaloglar. Gizemli, şok edici ölümler ve beklenmedik ters köşeler. Bir araştırmacı, bir dedektif ve birden fazla şüpheli. Doğaüstü gibi görünüyor ama bunun çok ötesine geçiyor. Korku, gizem ve suç türlerinin olağanüstü bir harmanı, Succession tarzı bir aile draması, antikapitalist bir intikam hikayesi, beklentilerin çok ötesine geçen şahane bir edebiyat uyarlaması ve çok daha fazlası. Usher Evi'nin Çöküşü. Evet, geçtiğimiz haftalarda Netflix'te izleyicilerle buluşan Usher Evi'nin Çöküşü, her bir çocuğu acımasız ve gizemli şekillerde ölmeye başlayınca karanlık geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalan yozlaşmış bir ilaç şirketinin CEO'su Roderick Usher'ı takip ediyor. Dizinin yaratıcısı, modern sinema ve televizyonda korku türünün önde gelen yaratıcılarından Mike Flanagan. Esin kaynağı ise gotik korku edebiyatının ustası, Amerikan edebiyatının, dünya edebiyatının en önemli isimlerinden Edgar Allan Poe. Bu seride Usher Evi'nin Çöküşü dizisini tüm yönleriyle masaya yatıracağız. Bu videoda size kısaca dizinin öneminden bahsedeceğim, neden izlemeye değer olduğundan bahsedeceğim ve böylece size diziyi detaylarıyla konuşmaya geçmeden önce izlemeniz için fırsat da vermek istiyorum. Sonraki videolarda Mike Flanagan'ın işlerine, tarzına göz atacağız. Hikaye anlatımı konusundaki benzersiz yaklaşımını konuşacağız. Ardından tabii ki Poe'yu konuşmadan olmaz. Edgar Allan Poe'nun eserlerine, temalarına göz atacağız. Ne yazık ki uzun yıllar boyunca yanlış anlaşılmış ve yanlış anlatılmış hayatını konuşacağız. Ardından Usher Evi'nin Çöküşü dizisinin temalarından ve karakterlerinden bahsedeceğiz ve bunların Edgar Allan Poe'nun edebi mirasıyla olan bağlantılarını keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Mike Flanagan'ın Netflix için bir Edgar Allan Poe uyarlaması hazırlığında olduğunu 2021'de öğrenmiştik. Ardından projeyle ilgili bir takım detaylar açıklandı. Flanagan'ın önceki dizilerinde olduğu gibi bir mini dizi izleyecektik. Dizinin genel olarak birden fazla Poe hikayesinden ve şiirinden esinleneceği açıklanmıştı. Yani Mike Flanagan 19. yüzyılın ilk yarısında kaleme alınmış hikayeleri, 200 sene önce de okurlarını dehşete düşüren hikayeleri modern sahneye taşıyacaktı, günümüze taşıyacaktı. Mike Flanagan'ın elinden şahane bir Poe experience yaşayacaktık. Uzun zamandır beklediğim, beni fazlasıyla heyecanlandıran bir işti açıkçası. Bunun sebepleri var tabii ki. Korku türünün çok farklı zamanlarda ve farklı mecralarda eserler veren iki büyük isminden bahsediyoruz çünkü. Kapının ardından fırlayan herhangi bir canavardan, gözünüzü kaçırmak isteyeceğiniz vahşi sahnelerden, çok daha korkutucu olan gerçek hayata dair kabusları yaşatmayı seven bir yaratıcı Mike Flanagan. Kendisini Stephen King uyarlaması filmleriyle biliyoruz. Stanley Kubrick filmi The Shining'in devamı niteliğindeki Doctor Sleep'i çekmişti. Ardından The Netflix Era dediğimiz dönemde geniş kitlelere ulaştı. The Haunting serisi öncelikle, Tepedeki Ev ve Bly Malikanesi, ardından Midnight serisi geldi, Midnight Club ve Geceyarısı Ayini, şahane işler çıkaran birisi. Flanagan'ın hikayeleri zihinlerimize sızıyor, orada derinliklere yerleşiyor ve isimsiz kalmış, dile getirilmemiş korkularımıza ve arzularımıza hitap ediyor. Flanagan, korku türünün doğası gereği duygularla çok ilişkili bir tür olduğunun çok farkında. Bizi insan yapan şeylerin ne olduğunu biliyor ve bizi aslında nelerin korkuttuğunu çok iyi anlıyor. Kitlesinin neler hissettiğini, neler arzuladığını ve nelerden korktuğunu çok iyi bilen, onları gerçeklik payı olan ya da olasılık dahilindeki kurgularla dehşete düşürmeyi seven usta bir yaratıcı daha var aslında dünyanın kültürel üretimler sahnesinde. O da Edgar Allan Poe. Gotik korku edebiyatının rakipsiz ustası. Suç edebiyatının mucidi. İlk dedektif hikayesinin yazarı Edgar Allan Poe. Yalnızca korku ve gizem türlerinde değil, 19. yüzyılın ilk yarısında yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayan bilim kurgu dünyasında da silinmez bir iz bıraktı. Bir şiir dehası, bir söz ustası. Edebiyat tarihinde hayatını sadece yazdıklarıyla kazanmaya çalışan ilk yazarlardan biri. Son derece yetkin bir edebiyat ve şiir eleştirmeni, dergilerin altın çağını yaşadığı 19. yüzyılın ilk yarısında inanılmaz önemli bir dergi editörü. Sadece Amerikan edebiyatı değil, dünya edebiyatı için inanılmaz kritik bir figür. Poe da tıpkı Flanagan gibi korkunun birçok alt türüyle denemeler yapıyordu. Okurlarını inanılabilir, olası, ihtimal dahilinde ya da gerçek hikayelerle korkutuyordu ve yarattığı kahramanların bozuk psikolojilerine odaklanıyordu. Mike Flanagan ve Edgar Allan Poe işte bu sebeplerden dolayı perfect match. Nihayetinde zengin bir ailenin karanlık ve gizemli mirasının Poe hikayelerinin o güçlü ve zamansız temalarıyla harmanlandığı bir evren çıktı karşımıza. Mike Flanagan Poe detaylarıyla örülü şahane bir yapı kurmuş burada. Diziye adını veren Usher Evi'nin Çöküşü hikayesini bir ana aks olarak, bir iskelet olarak kullanmış. Bu iskelet Poe'nun onlarca hikayesinden ve şiirinden esinlenerek yaratılan bölümleri bir arada tutuyor. Ama tabii bu söylediğim bölümler arasında bir kopukluk olduğu anlamına gelmesin. Flanagan ve yazar ekibi Poe eserlerini tekil olarak geliştirmemiş. Her birini şahane bir şekilde bir araya getirerek, hikayelerin, karakter hikayelerin içine örerek devasa bir evren yaratmış. Karakterlerden diyaloglara, Sahne tasarımından temalara, her şey zekice kurgulanmış bir Edgar Allan Poe hazinesi. Dizinin her dakikası Poe'ya adeta tapıyor. Fakat Usher Evi'nin Çöküşü'nün şöyle bir doğallığı var. Hiçbir Poe hikayesi ya da şiiri okumamış olsanız bile, hiçbir Poe karakterini bilmiyor olsanız bile, burada bir referans veriliyor sanırım ama ben anlamıyorum hissine asla kapılmıyorsunuz. Dizinin ilk sahnelerinde bir cenaze töreni karşılar bizi örneğin. Orada bir vaaz dinler karakterlerimiz. Bu vaaz aslında Poe'nun 4 farklı hikayesinden ve şiirinden alıntılarla inşa edilmiş. Bu referansları aynı şekilde sinematik seçimlerde de görmek mümkün. Flanagan ve ekibi her Usher üyesini bir renkle ilişkilendirmiş örneğin. Dizinin bu renk sembolizmi Poe'nun Kızıl Ölümün Maskesi adlı hikayesindeki renk kullanımından esinlenmiş. Ve daha bunun gibi onlarca örnek. Uzun lafın kısası, kesinlikle izlemeye ve keşfetmeye değer tutarlı bir destan yaratmış burada Flanagan. Usher Evi'nin Çöküşü'nü tüm detaylarıyla bu serinin 4. videosunda konuşacağız. Önümüzdeki hafta ise serinin 2. videosunda Mike Flanagan'a göz atacağız. İşlerini ve hikaye anlatım tarzını tartışacağız. The Haunting serisinden, The Midnight serisinden bahsedeceğiz. Bu dizileri izlemeyenler varsa da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. En azından ikinci videoya kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Haftaya görüşmek üzere.